Allah kömək elə də, sən nə sikimə yarayırsan bəs orada? Niyə getdin verdin bombanı onlara?
Bombaya atmışım, bombaya attım başkasına.
Ay hara atmısan bombanı? Gizli Allah, getdin verdin onlara.
Ananı... La geldi geldi. Ananı sikim, amına sikim senin ya.
Ah aç aç.
Yok ben de ağaç oturdum.
Ananı avradı. <laughs> Nasıl?
Oğuzhan ilerideyim, beni bir kasaya al ileride yolda. Yiğit
Lan <laughs> oğlum ne oldu?
Yok
Ne oldu lan?
Ben bu karakter biraz fazla hızlı koşuyor.
Oğlum harbi hızlı koşuyor lan, o ne lan?
Aa! Lan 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 ne oldu ne oldu? Benim karakterim ne oldu? Lan ne oldu?
Dur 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 dur. Hah, tamam.
Düşme.
Dur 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 dur. Öyle bir şey öyle bir şey öyle bir şey yok, dur dur.
Üstüme gelmezsen amını s**.
Ben vurmadım.
Malın oğlu.
Lagına takıldım iblere.
Daver.
Sana at.
Daver. Daver. O ben kaldım buradan. Çek lan. <laughs> Aa. Aha.
Samet'ten geliyor.
Evet.
Selahattin aşağı düştü.
<laughs> Tutamadım, kucağında tutamadım. <laughs> Çok ağırsın. Amına koy, çok ağırsın. <laughs> Vay be Yusuf.
Aa pilli araba konvoyu. Ay.
Ha motorla pilli ya. Enes'e bir drop giriyor. Yusuf Enes'in götünü yalama manyak salak o beyinsiz. Enes Krikere ne oldu? Krikere ağaçta kaldı lan salak.
Ben
yavaşlatıcı yok mu amına koy? Orospu. Eyvallah. Ananı babanı sikeyim. Enes ananın amına.
Düştüm aman.
Samet Iğdır'da şimdi elektrikli araba yoktur.
Var var. Citroen.
O Oğuzhan bak şimdi ben direkt oradan atlayacağım. Ne var?
Citroen Ami var amına koyayım.
Araba değil ki amına.
Arabacık o. Kırıkır'ın arabası.
Ana kullanıyor.
Moruk Krikir içini, Krikir kapıyı açtığı anda şahs zaten %5 düşer bu arabanın.
Kaza gerçek.
BMW kaza Yusuf.
BMW kazası.
Ya orospu.
Ya ananı
patladı amına.
Nasıl patladın lan sen?
Piçin sıçtı Cevdex vurdu arkada.
<laughs>
Doğalgaz bedava. Aha
Doğalgaz bedava. Lan bak yine hamburger yiyor.
Ananı.
Enes daha sert, daha şey, hard şekilde söyle.
Serhat Hoca yani.
Dedi. Şaka bana kay kay.
İşte bu. Ay Yiğit pardon.
Aha Enes, Mert, Iron Ready Niggler, Zenciler.
Ben düştüm balkondan.
Dondon kuşunu da gidi.
Aha Tesla geldi lan.
Ya.
Aha, şov verdi.
Ama
Serhat bir hızlı öfkeli yedi yapsana orada bir.
Oh motorla vurdum. Motor.
Kırıkır. Bez anneni sikeyim kırıkır.
Aha Eşref tek.
Ananı.
Ananı
Aha, Eşref Sek arabası
Havada çarpıştı bundan kırıkır.
Yiğit sekti.
Eşref Sek arabası.
Ay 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 ay.
Amına kodum piçi araba sola döndü otomatik.
Gibi gidiyor adama bak.
İkili combo.
Ay baba verdi ya.
Oz Oz Oz. Oz düştü.
Ya amına sikeyim, ellilik verdi.
Oğlum niye motor Selahat.
Çekil.
Bayrağını
Ay ay ay.
Sen nereye gittin?
Cu tarafı.
Allah belanı vermesin. Korkudan düştüm motorla.
Ya direkt arabası verdi ya.
Enes, Düzgün dursana Enes. O ananın amına iPhone'la gireyim ben. O ananın amındaki kıllara ben şey yapayım böyle tutunayım.
Hocam,
Bana kim vurdu? Bana kim vurdu? Ananı X Samet 2'de bana böyle vuruyorlar moruk önden.
Ama
Kırıkır düşür onu.
Ayıp oluyor yalnız Samet. Ayıp. Oha bana tank verdi. Tam şu geldi bana. Tam şu. Ben efsaneyim.
Lan.
Ne oluyor oğlum orada?
Ne oluyor?
Ananı avradını.
Sektim.
Bak Samet.
Niye diyor bunlar bunu?
Oha o ne lan? Lan o Enes oru.
Aha geri geldim ananı sikeyim.
Oha.
Momentum işte ben buna momentum derim.
Samet senin atacağın playlist'in amını. Ananın amı ya. He amına koyayım ya. He amına koyayım he.
Yarayı iki zenci bir beyaz.
Amının fiziğini dingilini sikeyim senin gibi oyununu ya.
Aynen.
Ah.
Aynen.
Ananı götünden sike bayılta.
Evet Enes. <laughs> Enes.
Bana havada vurdular ama.
Ya.
Oğuz.
Kanka yok şey ya. Dağ ya burası da alışkın o.
Aa dur dur dur.
3 tane seçenek var. Üçünden ucuz, orta, pahalı mı?
Ha lü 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 lü.
Evet.
Oğlum yine ölmedi. Oğlum yine ölmedi.
Yer var mıydı?
Meduza'nın üstüne düştüm. Meduza'nın üstüne düştüm. Lan düş lan.
Açık oraya <laughs> şeyin üstüne çık.
Bay bay.
Ne böyle ya?
<laughs>
Adamsın. Burada dur, burada dur.
Aha, Hadi lan Samet.
Tam gelirken çaktım ama.
Durma, sıkarlar, sıkarlar.
Vur onu. Helal sana be.
O kaçmaz.
Abo sıçtım.
Aynıdan. Aynı devam edelim.
Geldi. Geldi. Hadi bakayım.
Geldi.
Havada indiririm böyle havada.
Tır verdi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bana Eşref'in arabasını verdi lan. Arkaya bassanıza beyler. Yer üstünde yeşil yaprak.
Optimus Prime ezer
Dur ya şöyle güzel arabalar var.
Ya geri zekalı.
Kese ya kekil ya. Kekil ya.
Yusuf'u götür.
Nereye? Pendik'e mi?
Pandi'ye götür.
Ya ya.
Pandi.
Uçan taksi var oğlum.
Kargo.
Hayır. Siverek.
Kurtulamadı.
Siverek ne var?
Kargo.
Kanka amacın ne amına koyayım?
ATV motoru verdi
Niye bekliyorsun ki yolda?
Ha Supra verdi.
Abi bu ne ya?
Siverek. Kaçmayın. Ya oğlum bakayım. Siverek.
Dönmem gerek. Dönmem gerek.
Ay gözü düştü.
Dönmem gerek.
Ya bu ne Cenaze.
Hadi bakayım. Allah kahretsin.
Oğlum 3 GB amına Epic'te.
Ne geldi peki?
Steam'de.
Hadi bakayım. Aşağı düşme.
GTS bende de var.
Gözükmüyor amına koyayım, harbiden gözükmüyor.
Benim cidden grafikler mi artık yüksek bilmiyorum.
Kanka elime fener alıp sarı kafana bir tane patlatacağım şimdi.
Lan! Lan vursana
Ya siktir git.
Lan ölmedi ölmedi.
Lan vur şunu vur şunu.
Ben öldü zannettim.
Lan vur şunu. Lan vur şunu.
Ölümsüz amına koyayım.
Vur şunu. Lan vur şunu. Lan vur şunu.
Ölmüyor kanka. Ölmüyor ölmüyor.
Lan vur şunu.
Mücadele.
Kanka ben önüme gelene vurdum bir tane.
Hiçbir şey anlamadım.
Hadi bakayım. Siktir git.
Yerdekini hızlandırıcı zannettim. Sen de öldün
Bir dakika kim bu? Dexi takımız sende tamam.
İki tur bindi amına.
Oğlum bu nasıl vuruyorsun öyle amına koyayım? Çık amına.
Az bağırın kulağım sikildi amına koyayım.
Aa biri gitti geldi aşağı.
Sen salak mısın oğlum?
Oğlum ne yaptın lan?
Cafer öldürdü mü?
Kubat bay bay.
Lenter lenter. Kanka.
Birine şut attı.
Çok güzel iş.
Vurun.
Oluyor bak. Git lan.
Devam et dön.
Sen devam et hadi.
Oo! Oo!
Gel buraya.
Ne var?
Oğlum adam AFK. Ne vuruyorsun abi?
Sen de siktir git amına koyayım. Geliyor adam AFK, adam AFK.
Birine oynarsam hepsi bana oynar.
Bak
Bu kim? Lente çekil lente.
En etkili silah.
Lente no.
Amına koy.
Ağlamayın amına koyayım kendinize.
Sen alt
Vurdun ağzına.
Oğlum lagını sikeyim ya.
Samet vur.
Kanka adam laglandı amına koyayım önümdeyken.
Ananı ya yo yo yo. Yo yeter ya.
Ah be.
Hocam hocam sakin ya.
Kanka, Gir o
Başalına.
Allah. F'yi aldık. F bizde.
Aha ben de aldım. De de de. Devam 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 devam. Sür sür sür. Uçak geliyor. Uçak geliyor.
Woohoo!
Haydi.
Woohoo!
Önüme sıkıyor. Önüme gidiyorsun. Al sniper. Ne sıkıyor?
Susun!
Lan öleceğiz. Allah'ın manyağı. Ananı avradını. Ah canavar. Lan. Senin ben amına koyayım.
Reload, reload. Geldi. Geldi, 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 geldi.
Öl artık.
Patlak Trump.
Yanında kız var, sen niye öldün ya? Yanında kız var, yanında kız.
Nasıl? Ya uçtum ya.
Kibritim var.
Halal olsun dayı oğlu.
Let's go. Lose control.